Pazarda geldim vallahi bir nefesleneyim dedim. Bir Türk kahvesi söyledim. Ee, biraz dinlenip ondan sonra eve doğru yol alacağım. Hoş geldin doğadan canım. Vallahi gideke servisle gittim, pazara gittim. Pazarda bayağı canlı açtım. Çok güzel canlım geçti. Ee, Melek Hanım falan vardı. <laughs> Ee, ilk tekrar servisle evin önünde iniyordum. Dedim biraz yürüyeyim. Ee, yirmi dakikam falan vardı, yürüdüm. Vallahi ev, bir mahalle var aramızda. Bu kafeye oturdum. Bir oturayım nefes alayım dedim. Türk kahvesi içiyorum şu an. Hı.
Bak bak bak. Bir bak bak. Bir bak. Bir, bir bak. Bir bak. Bir inanmam. Hiç onu düşünmüyoruz. Parayı düşünüyoruz. Buraya
Teşekkür ederim. Sen ne yapıyorsun? İyisin? Canlı açmıyorsun mu? Birkaç gündür görmedim.
Git dükkan üstüne çok. Git sor.
Burası da şey ya öyle bir mahalle arasında normal bir e, öğrencilerin geldiği kafe. Ah, Hanım hanımların geldiği kafe. Gün mün yapılacak gibi bir şey. Bir iki arkadaşımız olsa yani günde yapılır yani çok güzel. <laughs> Sen olsaydın sık sık gelirdik buraya. Arkadaş ols arkadaşız da kom- o komşu yakın olsaydık. Kafamız uyuyor dahil olsa. Şükrü Aslan hoş geldin kardeşim. Merhabalar, selam. Güzel yer. Aynen canım. Vallahi evet evet biraz eve gidip tıkılmak istemedim. Az bir oturayım dedim. Ara ara yürüyüş yaparsam gelir bura takılırım. Bura kaç senedir var? İlk defa oturuyorum ha biliyor musun? Her şeyin bir ilki varmış.
Hoş gördük. Ee, teşekkür ederim demiş. Nerede katılıyorsunuz arkadaşlar? Ben İzmir Menemen.
Bir de ben tuvaleti kontrol edeceğim. Bir de tuvaletten demiş ya. Hastaneye gittim.
Aa, Adıyaman. Adıyaman'a selam olsun.
Ben dedim Hasan'a beraber gidelim. Yine geldim bir sigarası evde, evde
Ben de Antepliyim. İzmir'de oturuyorum arkadaşım. Yakınız birbirimize. Rica ederim. Kanalım var mı? Kanalım varsa son videoma yorum at, destek için geleyim.
İşte bir, bir, bir şey bitmiş. Ya geldi baktılar, şey ettiler. Sen ne, ne tanıyorsun? Adresi sen tanıyor.
Evet.
Orada oturmuş.
üç dört ay oldu olmadı. Benim kuzenimin kızı oraya gelin gitti.
Yapmaz öyle. Bir, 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 bir şey he.
Adıyaman.
Patron ya.
Benim dedem de Adıyaman Besni Belören köyünde e, akrabaları var. Dedemin dedesi mi, dedemin babası mı oradan gelmeymiş. Anneannem taraf.
Emir vermesi lazım. Ben onu diyorum. Bunu, bunu, bunu yapacağım. Evet. Ben şimdi temizlikçi getireyim.
En doğalından hoş geldin. Selam. Aleyküm selam. Hoş geldin Serpil.
Evet.
Çok teşekkür ederim.
Ben babam kızı değil. Diyorum ben de biliyorum.
Ben bak biz şurada çalıştık aslında.
Yok.
Orada çalıştık ya. Biz hiç orada değil.
Sen kardeşin var.
En doğalında nasılsın? İyisin? YouTube kanalım var hanımlar. Hmm.
Ne güzel işte.
E, takip ederseniz sevinirim. Canlı yayın açtım gideke pazarda. Servisle gittim. Geri gelirken de buraya oturdum. Hı hı.
Oturuyor, nerede oturuyor?
O şurada ileride okul var ya.
Ha şurada.
O okul.
Bizim Kamil'de de var orada.
Hı hı.
Ben buraya geçtim.
Bilmiyorum belki.
Ne açtı sizin?
Anlamadım. YouTube kanalım var. Yemek üzerine. Aslen Gaziantep'liyim.
He.
Yemek, alışveriş, gezme.
He.
Çıktı hemşeriler biz burada Gaziantep'te.
He.
Antepli misin?
Burada bunlar.
Eşi Antepli.
Hmm.
He, Anteplerin yemeği güzel olur.
Çiğ köftesi.
Vallahi Anteplilerin
Çiğ köfte, çiğ köfte.
Her şey güzel.
o bende sorulur.
İçli köfte hemen çok güzel.
Ee, kanalıma girerseniz dün yaptım işi köfte paylaştım.
He.
Ay, bilseydim gelir alırdım vallahi.
<laughs>
Ben çok seviyorum.
Vallahi e, altmış tane yaptım. Ben benim kız geldi hepsini topladı götürdü.
Vallahi ben çok seviyorum. Ben Muşluyum. Evet, çok seviyorum.
Öyle. <clears throat>
Maşallah nasıl yoğurdu kızartmışlar.
Hı?
Maşallah.
Bir gün önce de kavurmasını kavurdum.
He, he işte öyle.
Bilmem bak, çalışan kadın belli.
Ee, ondan sonra köftesini de yoğurdum, e, poşetledim, dolaba koydum. Bir gün sonra da oturdum, e, oydum oydum doldurdum.
Kapattım poşetleri.
Evet, hı hı, kurumasın. Demlenirse daha güzel o, açılıyor.
Tutuyor.
Hı hı.
Değil mi?
Evet.
He, eline sağlık.
Sağ ol.
Hayırlı
Arkadaşlar sizi bıraktım burada arkadaş tuttum.
İçli köfteyi çok severim.
<laughs>
Sen yap, biliyor musun?
Aslında büyüttüğünüz kadar şey değil yani. Becerirseniz kadınların yapamayacağı ne var?
Vallahi ben yapıyorum, kalın oluyor.
Ben de kalın yapıyorum.
Evet, her şeyi beceriyoruz.
Bak ben de yapıyorum, ben de kalın.
Şey, salatalıkla bile oyuluyor yani.
Böyle.
Hı hı.
Salatalık ayrı, havuçla salatalık.
Evet. E, havuç ince olur. Salatalık, e, düz bir salatalık. Dönder dönder onu ıslatıp ıslatıp dönder de istediğin incelikten kavuşursun.
Evet, seni bekliyorum. Teşekkür ettim.
Ha, rica ederim.
Seyno
Aleykümselam. Doğadan bir e, demet ne? Evet, doğada bir Demet'in e, tanışmıyorsanız tanışın. Çok güzel videoları var. Çok kaliteli bir arkadaşımız. Doğadan bir Demet, en doğalından çok harika bir arkadaşım. Ee, birbirinize destek verirseniz mutlu, mutlu olurum.
Almamışlar.
Biri ölmüş oldu.
Alman.
Ha, öyle olan yeni almış. Onun şansı. Annem o engelli kızı istemiş. Konuşamıyor ya. Demiş Zeynep gelsin mi böyle kafasını sallamış.
Ha.
İstemiş.
Yarın
Öyle olsun.
Bulgur işleri bende sorulur. Mercimek köfte, yağlı köfte, kısır, dolma, sarma, sarma müthiş olur. Kimse benim üstüme sarma tanımam yani.
Anteplerin zaten zaten Anteplerin kadınları her şeyi güzel yapıyor.
Annemde sonra benim.
Vallahi Antep'in her şeyi güzel.
Ben
Ya ben Anteplilerde de seçerim ha. Öyle herkes yapamaz. Antep'e sığınıp da ben Antepliyim her şeyi biliyorum demeyi e, her her insan diyemez.
Tabii.
Öyle yani ben e,
Ama Antep'in her şeyi güzel.
evet arkadaşım biraz kendimi övüyorum da. <laughs> Ay. Heh. Hmm. Sizden buralarda oturuyorsunuz?
Ben yurt dışındayım. Ben evde Avrupa'da.
He. Hı hı.
Bir de oturuyorum.
Ha, bina senin. Hı.
Burada da oturuyorum, orada da oturuyorum.
Evet.
Ben üç senedir yurt dışındayım, Viyana'dayım.
Bir, evet.
Ee, emekli oldum. Biraz uzun kaldı. Beyimi kaybettik.
Allah rahmet eylesin. Hı.
Keşke inşaat olmasaydı seçmezdim.
Ne olacak? E, ölümlü dünya herke- hiç, hiçbir şey yapmasan.